Merhaba çocuklar, kanalıma hoş geldiniz. Yapacağımız çalışmada ön plan ve arka planı öğreneceğiz. Resim sanatında ön plan kadar arka plan da önemlidir. Örneğin Henri Rousseau'nun bu güzel resmine baktığımızda ön planda bir, iki, üç, dört maymun görüyoruz. Demek ki ilk etapta ilgimizin bu maymunlarda olmasını istiyormuş. Sonra da arka plana gözümüz kaydığında diğer ismiyle fon, bir orman resmi görüyoruz. Hatta şurada bir maymun ve şurada da bir kuş var. Şimdi biz de ön ve arka plan ilişkisini kullanarak çok eğlenceli bir çalışma yapacağız. Hadi bakalım, hazır mısınız? Çalışmamı yaparken kullanacağım malzemeler şöyle. Beyaz bir karton, beyaz kağıdım, pastel boyalar, yapıştırıcı, makas, tükenmez kalem ve bir kavanoz. Hadi bakalım, hazırsanız başlayabiliriz. Öncelikle işe arka planımı oluşturmakla başlayacağım. Kavanozumun ölçüsünü almaya başladım bile. Kavanozumun alt tarafı benim zeminim olacak. Üst tarafı da tavan kısmı olacak, tamam mı? Pekala, şimdi ölçüsünü alırken daralmayan kısmından ve üstteki şu eğimi olmayan kısmından itibaren ölçümü alıyorum. Hop. Alt tarafı da orası. Ve ne kadar eninin olması gerektiğini şu şekilde yuvarlayarak karar veriyorum. Her yerini kaplamasını istemiyorum çünkü. Şu ölçü benim için iyi olacak. Evet. Şimdi o kısmını şu şekilde kesebilirim. Hop. Ve de şu şekilde. Evet, bu arka planımı oluşturacağım kağıdım olacak, tamam mı? Arka planımı hemen renklendirmeye başlıyorum. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ön planında bir figür olacak çalışmamda. Arka planında ise bir manzara resmi olacak. Anlaştık mı? Evet, ağaçlarımı çizmeye başladım bile. Hop. Ve boyamaya da başlıyorum.
Biliyorsunuz ki ağaçlar farklı farklı tonlarda olabiliyor. Şöyle dallarını da yapalım. Sık ağaçları olan bir orman resmi yapacağım. Tamam mı arka planım? Belki sizin arka planınız daha farklı, e, olabilir. Ama benimkisi orman olacak. Çünkü ön plana kırmızı başlıklı kızı yapacağım. Şurada başka bir kahverengim daha var. Onu da kullanmak istiyorum. Dallarını yapmayı unutmayın. O zaman daha fazla ağaca benzerler. Hop. Evet, şuraya da bir tane yaparsam hoş olacak bence. Onu da koyu kahverengiyle yapayım. Gökyüzünü boyarken açık maviyi tercih ediyorum. Şöyle çok hafif boyayacağım. Belki bazı yerler, yerlerinde gölgelendirme de yapabiliriz koyu maviyle. Hadi gelin deneyelim. Böylece daha gerçekçi bir görüntü elde etmiş oluruz. Ne dersiniz? Güzel oluyor mu? Şuraya da biraz gölgelendirme yaparsam ve buraya daha hoş olabilir. Evet. Tükenmez kalemimle bazı yerlerine şöyle ağaç kovukları yapabilirim. Bazı hayvanların yaşadığı ve bazı yerlerine de detaylandırmalar yapabilirim. Böylece ağaçlarım çok daha belirgin olur.
Şu şekilde çizgiler koyarak gölgelendirme de yapabilirsiniz bazı yerlerine, tamam mı? Hadi gelin diğer ağaçlarda da aynı uygulamayı yapalım. Hop. Belki şurada da bir ağaç kavuğu olur, ne dersiniz? Bir sincap ailesinin yaşadığı. Hop. Pekala. Şimdi ön plandaki objelere geldi sıra. Bu ebattaki kartonuma ağaç, küçük bir kız ve yanına da kedisini çizeceğim. Hadi gelin şimdi ağacımın yüksekliğinin ölçüsünü alalım. Tam alttan, yani tabandan şu şekilde bir yükseklik ağacım için yeterli olacak, tamam mı? Hadi gelin şimdi çizelim. Hop. Gövdesinden başlıyorum ve dalları yükselecek gökyüzüne doğru. Çok belirsiz çiziyorum ilk etapta. Hata yaptığında silebileyim diye. Şöyle minik dalları da olsun. Şimdi içini boyayabilirim. Kağıdımı çok iyi bir şekilde verimli kullanmam gerekiyor. Dip dibe çizeceğim ki her biri sığsın diye. Ağacım, küçük kızım ve kedim var. Sığdırmam gereken üç farklı obje. Hop. Birazcık bastırarak boyarsanız renkler çok daha parlak çıkacak. Peki farklı kahverengiler de kullanırsınız. Şimdi yeşil kısmına gelelim. Bol yeşilli olan, yeşili olan bir ağaç. Hop. Sıra geldi küçük kıza. Ee, şöyle kahverengi seçersem hata yaptığımda silebilirim. Ağaçla yan yana geldiğinde orantılı olacak büyüklükte olsun küçük kızım.
Şu kırmızı kapşonlu giysisi olsun. Yüz kısmı buraya gelsin. Kolları, elbisesi ve bacakları. Hop. Şimdi boyuyorum. Tükenmez kalemimle detaylandırabilirim. Böylece çok daha belirgin olacak yüzüm. Önce boyamı bitirmek istiyorum. Sonra da detaylandırmaya geçeceğim. Belki şöyle kırmızı gözlükleri de olur. Evet. Hmm, içindeki bluzun rengi şu tonlarda olursa sanki hoş olur. Evet. Elbisesini de kahverengi yapayım. Çok küçük bir figürü çizmek elbette ki zor ama tükenmez kalem ya da kurşun kalemin sivri bir kur, e, uçlu bir kurşun kalem detaylandırmada yardımcı olur size, tamam mı? Merak etmeyin. Şimdi detaylarına geçebilirim. Öncelikle gözlerle başlıyorum. Hop. Küçük bir burun ve gülümseyen bir ağız. Şöyle kapşonunu belirginleştirelim. Gözlük çerçeveleri. Hop. Saçlar. Şöyle bazı detaylar ekleyebilirsiniz isterseniz. Evet. Şöyle fiyonk yapalım. Hop.
Yavaş yavaş ortaya çıkıyor fark ettiyseniz. Kollar, elleri, belki bir sepet tutuyor, tutuyordur. Şöyle sepetini de yapalım hadi gelin. Hop, hop, hop. Elbisesi, bacakları, ayaklarını unutmuyorum. Hadi şimdi gelin kedisini yapalım. Kedisi için turuncu rengi tercih edeceğim. Kedisi ağaçtan ve kızdan daha küçük olmalı. Şöyle kaba hatlarıyla detaysız bir şekilde çiziyorum. Tombik bir kafa, vücudu, kuyruğunu yapmayacağım. Çünkü kuyruğu ince olacağı için kesmekte zorlanabilirim. Arkasındaymış gibi görünsün istiyorum, tamam mı? Şimdi gözler, hop, kulaklar, kafası, ıslak tatlı burnu ve dudakları, bıyıkları. Evet. Ve patileri. Çıp çıp. Şimdi sıra kesmede. Hazır mısınız? Ben başladım bile. Öncelikle iki figürümü de kartondan ayırıyorum. Bu daha rahat kesebilmek için. Ağacımı da şöyle ayırayım. Öncelikle işe küçük kızın etrafından kesmekle başlayabilirim. Hop. Kollar, omuz, kapşon kısmı, diğer omuz, kol, etek ve bacaklar. Şu kısmını ayırmayacağım. Şu bacak kısmını, arasını. Çünkü çok güçsüz kalabilir yapıştırdığımda. Hadi gelin şimdi bu ağacı keselim. Hop. Hop.
Ağaç kısmını da etrafından kestikten sonra sıra gelecek kedi. Kediye ve hadi onu da keselim. Hop. Çok küçük, farkındayım. Kesmesi zor. Ama neredeyse bitti. Bakın. Hazırlar. Şöyle yapalım. Hadi gelin yapıştıralım. Öncelikle işe arka planı yapıştırmakla başlayabilirim. Bol bol yapıştırıcı sürüyorum. Ve kavanozumun içine yerleştiriyorum. Hop. Şöyle makasın arkasından yardım alabilirim. Pekala, şimdi sıra geldi diğer objelerime. Diğer objelerimi yapıştırmak için şeritlere ihtiyacım var. Hadi gelin kediden başlayalım. Bu arada sizlerden habersiz taban kısmına iki kat karton yapıştırdım. Böylece alt taraf biraz yükselmiş oldu. Tamam mı? İsterseniz siz de yapabilirsiniz. Şimdi sıra geldi objelerimin arkasına hazırladığım şeritleri yapıştırmaya. Hadi bakalım. Ağaçtan başlayabilirim. Bol bol yapıştırıcı sürüyorum. Ve kat yerine gelecek şekilde ağacımın gövde kısmını yapıştırıyorum. Birincisi hazır. Kırmızı başlıklı kızımı yapıştırayım hemen. Evet, o da hazır. Ve sıra kedicikte. Şurasına yapıştırıcı sürsem daha iyi olacak. Evet. Şimdi hepsi hazır. Öncelikle arka plana gelecek olan ağacımı yapıştırıyorum. Bol bol yapıştırıcı sürmeyi ihmal etmeyin, olur mu? Evet. Bakın. Didin. Şimdi küçük kızımda sıra.
Onu da hemen önüne yapacağım. Yapıştırıyorum. Derim. Ve sıra kedicikte. Kediciğimi de en ön tarafa yapacağım, yapıştıracağım. Hadi şimdi gelin kavanozumuza yerleştirelim. Hop. Bakın. Ve bitti. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.